Bugün bahardan kalma bir gün mü derler, yazdan kalma bir gün mü derler? İstanbul'da hava şu anda görünen 24 derece. Biz de dedik ki bir hafta sonu kaçamak yapalım. 15 gün önce falan değil mi Burcu?
Hı hı.
Bir keşfe gittik. İstanbul'da yakın kamp yapabileceğimiz ücretsiz neresi var diye. Ve tabii deniz havası alalım istedik. Biz Mahmut Bey'de oturuyoruz. Mahmut Bey'e 48 kilometre. Kilyos'ta Kısırkaya Mevki diye bir yer var. Kısırkaya plajı. Oraya gittik. Çok güzel. Sakin. Kamp yapılabilecek bir yer karavanla. Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanarak bizim tahmini 38 dakika sürüyor araç ile. Karavanla herhalde 40-45 dakikada gideriz. Şu anda 33 dakika olduğunu gösteriyor. Bakalım inşallah yarın da hava böyle güzel olur. Tabii efendi uzun zamandır yola çıkmadığı için yine huysuzlandı, arabada sesi geliyor. <laughs> Uzun mesafeye gidince karavana bırakıyoruz. Karavanda rahat ediyor.
Ne? Ne?
Ama kısa mesafede kıyamadık.
Evet.
Bağırsa da çağırsa da bizimle beraber gelecek. Bakalım inşallah güzel bir hafta sonu geçiririz kazasız belasız. Evet, 40 dakikalık bir seyahatten sonra geldik. Karavanımızı yerleştirdik. Masamızı, sandalyemizi yerleştirdik. Şimdi akşam yemeği hazırlığı. Güneş az önce battı. Evet, neredeyse tüm köpekleri besledik. Gördünüz mü? Ha?
Ekmek verecek misin? Kemal.
Kızardı dur. Afiyet olsun Burcu Hanım. Biraz nefes alsanız. <laughs> Zifiri karanlık. Denizin sadece sesi geliyor. Ve gemilerin ışıkları. Bunlar boğazı geçmeyi bekliyorlar işte Burcu.
Kesilsin kurbanlar.
Özlemiş misin karavanı? Hı? Efo. Efendim. Sen nasıl bir balsın ya? Hı? Sen nasıl bir balsın? Evet, Kilyos'ta sabah namazı vakti. Balıkçı tekneleri ava çıkıyorlar. İleride bir tane ağaçüstü çadır. Bir tane de karavan var. İleride. Gece jandarma geldi. 12.30 gibiydi. Tabii biz uyuyorduk. Ben sese uyandım. Geldiler. Nazikçe rahatsız ediyoruz ama bir GBT bakalım dediler. GBT sorgulaması yaptılar. Tabii hoş bir şey yani, sonuçta rahatsız etmeden gelip kontrol etmeleri, uyarmaları. Oğlum günaydın. Efendi gel. Gel oğlum. Efendim. Güven içinde uyuduk. Dalga sesleriyle. Mis gibi deniz havası harika. Oğlum bak karavan orada. Çıkmak istersen, gitmek istersen. Hadi ürkme. Koskoca plajda sadece bir aile yürüyüş yapıyor. İleride balıkçılar var. Keşke yanaşsalar da öğle yemeğimizi onlardan alsak. Taze taze. <coughs> Dün akşam hanımefendi de söyledi. Yani evimize yakın olması hasebiyle en güzel konaklama yeri burası. Bundan sonra hep buraya gelelim diyor. Tabii yazın denize de gelelim diyor ama yazın burası aşırı kalabalık oluyor.
Zor. Hadi efendi. Gel. Hadi oğlum. Haydi. Herkese ürkek yaklaşıyorlar tabii. Gel bakayım, korkma. Benden zarar gelmez sana. Ne oldu? Ne oldu? Sen ne güzelsin böyle. Bak bakayım, orada kedi varmış bak. Hadi arkadaş olun. Gel. Gel bakalım. Gel. Sen ne güzelsin öyle. Gel. Ne varmış orada? Ha, kızdırma bak ama oğlumu. Oğlumu kızdırma. Ne oldu? <laughs> Tehlike mi? Ne? Sen ne güzelsin ya. Neler yapıyorsun öyle? He, kim varmış orada? Hadi koş. Hadi koş. Koş oğlum. Koş. Hoş geldiniz. Ne haber? He? Siz de mi sabah yürüyüşüne çıktınız? Tabii buradaki hayvanlar her arabayı gördüklerinde koşuyorlar. Acaba bize bir şey mi getirdiler diye. Bilmiyorum, acaba belediye bunlara yem veriyor mu? Mama veriyor mu? Akşam biz doyurduk. Arabamızda 5 kilo kadar kedi maması vardı. Maalesef şu anda çok az kaldı. Onu da sabah geldiklerinde verelim diye. 5 tane köpek var burada. Yani bizim tanıdığımız 5 tane. Oğlum gidelim mi? Üşüdün mü? Güneş tepenin arkasından doğdu. Birazdan yükselip sahili kaplar. Bizim de sabah yürüyüşümüz buraya kadar. Kilyos'ta güneş doğdu. Bir güneş de şimdi buradan doğacak. Efendi. Gel.
Aha. Ne oldu? Gel. Bak ben giriyorum içeri. Dışarıda güneş var ama biraz serin. Çünkü erken kalktık. Daha güneş ısıtacak kadar değil. Orhan Baba eşliğinde kahvaltımızı yapıyoruz. Anam bu ne? Sağ olsun hatun döktürmüş. Vallahi sen böyle kahvaltı hazırlarsan Burcu, her zaman gelirim ben böyle pikniğe. Kampa. Oo. <laughs> Elhamdülillah. Ben başlıyorum. Bakırköy'den mektup var. Hadi çıkart bakayım.
Yok, kendi gömdü kafasını.
Aç bakayım. Gel.
Allah'ım.
Maşallah, sübhanallah. <laughs> Bu İngiliz atı değil mi? İngiliz atı mı bu? Maşallah çok iri.
İnşallah ya.
Ne kadar güzelmiş ya.
Çok güzel ya.
Sübhanallah. <laughs> Oğlum. Bu kadar soğuk değilmiş değil mi?
Yok, soğuk biraz ama.
Ne oldu?
Efendi, çık hadi kumlara. Annesi kucağına gelecek.
Gel, gel. Gel oğlum.
Atla, atla.
Gel, gel. Gel.
Hadi atla.
Gel oğlum. Gel.
<laughs>
Ha, abi sen takip et lütfen.
Burcu gemi çekme, çekme.
Yok. Abi niye bilmiyor bu?
Haydi.
Hadi.
<laughs> Evet, Kısırkaya plajında, Kilyos'ta güzel bir hafta sonu geçirdik. Dalga sesleriyle uyandık. Şimdi hanım ata biniyor. <laughs> At delisi zaten. Nerede görse dayanamıyor. İyice öğrendin ha. İstersen karavana sığarsa alıp götürelim onu. Karavana sığarsa alıp götürelim diyorum. <laughs> Tamam hadi getir. Sağa çek, park et. He?
Gidecek misin? Gel.
Yok yok.
Valla.
Hava kapattı ha.
Kapattı evet.
Hadi gel.
Aha inşallah. Gel gel ya.
Evet, İstanbul'daki pazar kaçamağımız sona erdi. Saat şu anda 16:30. Hava birden kapattı. Biz de hemen apar topar toparlandık. Karavanımızı bağladık. Yola revan olduk. Hava bu şekilde. Navigasyon evimiz için 35 dakika diyor. 35 dakika sonra inşallah evimizde olacağız. Allah kaza bela vermesin. Güzel bir hafta sonuydu. Özellikle bölgeyi günübirlik kamp yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. İnşallah bir dahaki kampta görüşmek üzere.